Evet, merhaba arkadaşlar. Konularına göre çıkmış sorulara devam ediyoruz. Yasama şimdiki konumuz. Yasama ile ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Ee, Türk hukuku iki bin on yediden başlıyoruz. iki bin on sekizde bu konuyla ilgili soru çıkmamış. Ee, Türk hukukunda kanunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kanunlar kural olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildiklerinin ertesi günü yürürlüğe girer. Ertesi günü değil, kırk beş gün sonra yürürlüğe girer. Biz yine B, C ve D, E şıklarını da okuyalım. Yani doğrusu, doğruları da öğrenmiş oluruz. Milletvekillerinden her biri kanun teklifinde bulunabilir. Kanun teklif veya tasarılarının görüşülebilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az üçte birinin genel kurula katılması gerekir. Kanun teklif veya tasarılarının kabulü için kural olarak genel hukuk kurulda toplantıya katılan milletvekillerinin salt çoğunluğunun oyu gerekir. Kanun koyma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Evet, iki bin on yedi sorusu bu şekildedir. iki bin on yedinin ikinci sorusuna geldik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri hangi gerekçeyle ve bir seferde en fazla ne kadar süre için geriye, geriye bırakılabilir? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın seksen, yetmiş sekizinci maddesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi savaş nedeniyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verilebilir şeklinde düzenlenmiştir. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet, iki bin on altının sorusundayız. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisinin kişinin hakları ve ödevlerinden biri değildir? Türk vatandaşlığı siyasi hak ve ödevler arasında yer alır. Yani A şıkkıdır. E, konut dokunulmazlığı, yerleşme ve seyahat hürriyeti, basın hürriyeti ve din ve vicdan hürriyeti gibi haklar ise kişinin hak ve ödevleri arasında yer alır. Şimdi iki bin on beş yılının sorusuna geldik. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilebilme şartlarından biri değildir? Ee, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre e, milletvekili seçilebilmek için on sekiz değil yirmi beş yaşını doldurmuş olmak gerekir. Yani cevabımız E şıkkıdır ama diğer şıkları da inceleyelim.
Ee, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yapılan iki bin on yedi Anayasa değişikliği ile Anayasanın yetmiş altıncı maddesinde on sekiz yaşını dolduran her Türk milletvekili seçilebilir hükmü kabul edilmiştir. Ee, değişiklikle yirmi beş olan milletvekili seçilebilme yaşı on sekiz olarak belirlenmiştir. Aynı maddede yapılan değişiklikle milletvekili seçile, seçilmeyi engelleyen hükümlü olduğu askerlik hizmetini yapmamış olanlar ifadesi askerlikle ilişiği olanlar şeklinde değiştirilmiştir. Böylece milletvekili seçilebilmek için artık askerlik hizmetini yapmış olmak koşulu aranmayacak, askerliğe ilişiği olmayan milletvekili seçilebilecektir. Türk vatandaşı olmak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, en az ilkokul mezunu olmak, kısıtlı olmamak, askerlikle ilişiği bulunmamak, e, kamu hizmetinden yasaklı olmak, e, taksirli suçlar hariç toplam bir yıl veya daha üstü hapis ile ağır hapis cezasına hüküm girmemiş olmak, e, zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, iflas gibi yüz kızartıcı suçlarla kaçakçılık, resmi ihale ve alım şartlarına fesat karıştırmamış olmak, e, devlet sır, sırlarını açığa vurma, terör eylemlerine katılma ve bu gibi eylemleri tahrik ve teşvik suçlarından biriyle hüküm giymemiş olmak, alfa uğra, alt, al, e, affa uğramış olanlar bile seçilemezler. Yani bu şekildedir. iki bin on beşin diğer sorusu, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi siyasi hak ve ödevler başlığı altında düzenlenmemiştir? Ee, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre ispat hakkı siyasi hak ve ödevler arasında yer almaz. İspat hakkı kişi hak ve özgürlüklerindendir. Yani cevabımız E şıkkıdır. Ama diğer şıkları da incelemek adına e, siyasi hak ve ödevler e, Türk vatandaşlığı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı, parti kurma, partilere girme ve partilerden ayrılma, siyasi partilerin uyacakları esaslar, kamu hizmetlerine girme hakkı, mal bildirimi, vatan hizmeti, vergi ödevi, dilekçe, bilgi edinme ve kamu dilekçesinden başvurma. Bu şekilde. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekillerinin yasama dokunulmazlığı kaldırma yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? Ee, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre milletvekillerinin yasama dokunulmazlığı kaldırma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na aittir. Yani cevabımız E şıkkıdır. Ee, dokunulmazlığın kaldırılması milletvekilliğinin sıfatını sona erdirmez. Dokunulmazlığın kaldırılmasına karşı Anayasa Mahkemesi'ne başvurulabilir.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? Ee, Anayasamızın yetmiş yedinci maddesi gereğince Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri dört yılda bir yapılır. Ee, meclis bu süre do-, dolmadan seçimin yenilenmesine karar verileceği gibi anayasada belirtilen şartlar altında Cumhurbaşkanı'nca verilecek karara göre seçimler yenilenebilir. Süresi biten milletvekili yü-, e, yeniden seçilebilir. E, yenilenmesine karar verilen, e, meclisin yetkileri yeni meclisin seçilmesine kadar sürer. Yine anayasamızın yetmiş sekizinci maddesine göre savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verilebilir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Bir kişinin üç dönemden fazla milletvekili seçilmesi mümkün değildir. Yanlış bir te-, e, durumdur. Yani cevabımız C şıkkıdır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev veya yetkilerinden biri değildir? Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın seksen yedinci maddesinde düzenlenmiştir. Madde gereğince Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri kanun koymak ve değiştirmek ve kaldırmak, Bakanlar Kurulu ve bakanları denetlemek. Şöyle. Bakanlar Kurulu'na belli konularda kanun hükmüne kararname çıkarma yetkisi verme, bütçe, kesim ve hesap kanun tasarılarını görüşmek ve kabul etmek, para basılmasına, savaş ilanına karar vermek, milletler arası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğunu kararı ile genel ve özel af ilanına karar vermek, anayasanın diğer maddelerinde öngörülen yetkileri kullanmak ve görevleri yerine getirmektir. Yani B şıkkı da doğru. Yani cevabımız E şıkkıdır. Ee, yani görüldüğü üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun hükmünde kararname çıkarmaz. Çıkarması için Bakanlar Kurulu'na yetki kanuna verir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre ara verme ve tatil sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplantıya çağrılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? E, meclis üyelerinin beşte birinin yazılı istemi üzerine e, meclis başkanı meclis toplantıya çağırır. Bu doğru.
Meclis başkanı doğrudan doğruya kendisi meclis toplantıya çağırabilir. Doğru. Cumhurbaşkanı doğrudan doğruya kendisi meclis toplantıya çağrılabilir, çağırabilir. Evet, doğru. E şıkkını okuyorum. Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nun istemi üzerine meclis toplantıya çağırır. Bu da doğru. Yani cevabımız D şıkkıdır. Yani yanlış ifade. Başbakan doğrudan doğruya kendisi me- e, meclisi toplantıya çağırabilir. Bu e, yanlıştır. iki bin on iki sorusu bu şekilde. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na Türkiye Büyük Millet Meclisi kaç milletvekilinden oluşur? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yapılan ve halen geçerli olan bin dokuz yüz doksan beş yıl değişikliğine göre milletvekili sayısı beş yüz, beş yüz elli olarak belirlenmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise bu sayı dört yüz elli olarak belirlenmişti. Yani bin dokuz yüz seksen yedi yılında bu tabii. E, dört yüz elli olarak belirlenmişti. Anayasanın ilk halinde ise milletvekili sayısı dört yüz olarak belirlenmişti. Anayasanın ilk hali. Ama bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre beş yüz elli kişidir. Evet, son sorumuzdayız. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başbak, Başkanlık Divanı için bir yasama döneminde kaç seçim yapılır? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı, Meclis Başkanı, başvekillerin, katip üyeler ve idare amirlerinden oluşur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı için bir yasama döneminde yani dört yılda bir iki seçim yapılır. İlk seçimlerinden e, görev süresi iki yıl, ikinci seçimlerinden görev süresi yasama yılının sonuna kadardır. Cevabımız B şıkkı ikidir.